Kırışıklıkların birçok nedeni vardır. İki başlıkta toplayabiliriz. Birincisi yüzdeki kasların aşırı derecede gerilmesine bağlı olarak ortaya çıkan derin mimik kırışıklıkları. Diğeri ise cildin çökmesine bağlı, nemini kaybetmesine bağlı olarak ortaya çıkan ince kırışıklıklardır. Sonuçta kırışıklık tedavisi hem bu derindeki kaslardan kaynaklanan hem de yüzeyde ciltten kaynaklanan kırışıklıkların mutlaka iyileştirilmesini içermelidir. Onun içindir ki biz botoksla öncelikle kaslara bağlı o sıkışıklık, gerilme varsa bunları kaldırıp o bölgeyi gevşetip dolayısıyla örnek olarak düşmüş bölgedeki kasları biz gevşettiğimiz zaman kaşlarımız eski yerine gelebilecektir ve biz böylece mimik kırışıklıklarını azaltabiliriz. Botoks uygulamaları ortalama olarak 6-8 ay, bazen daha az sürelerde ömre sahiptir. Ama son derece güvenlidir ve herkese uygulanabilir. Bundan dolayıdır ki derin kırışıklıklarda, kaslara bağlı kırışıklıklarda botoks uygulaması ama yüzeyel kırışıklıklarda özellikle lazerler veyahut da radyofrekans veyahut diğer metodlardan faydalanabiliyoruz.